Sevgili öğrenciler, önce sorumuzu okuyoruz. Osmanlı Devleti'nin hangi özelliği Fransız İhtilali'nden olumsuz etkilenmesine sebep olmuştur? Yukarıdaki paragrafımıza baktığımız zaman bin yedi yüz seksen dokuz yılında başlayan Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu en önemli akımın milliyetçilik olduğunu görüyoruz. Fakat bu milliyetçilik Osmanlı İmparatorluğu'nu e, olumsuz olarak etkilemiştir. Ve Osmanlı Devleti'nin hangi özelliği Fransız İhtilali'nden olumsuz etkilenmesine sebep olmuştur diyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun çok uluslu bir yapıya sahip olması, yani içerisinde pek çok milleti barındırması, Sırplar, Bulgarlar, Yunanlar, Araplar gibi pek çok milleti barındırması Osmanlı İmparatorluğu'nun Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik akımından olumsuz etkilenmesine neden olmuştur. Ondan dolayı da Osmanlı İmparatorluğu'nun çok uluslu bir yapıya sahip olması D şıkkı cevabımız olacaktır.